Dosdoğru bir adam. Tek derdi mesleğini layığıyla yapmak. Öyle bir meslek hem de. Bu akşam bu kaza... Ben orada olmasam... Bunun mesuliyeti bana ait abi. Ah.
Yapma aslan. Kendini suçlama. Cemal enişten senin sayende hayatta. Bunu asla unutma. Bu gece herkes için talihsiz bir geceydi. Hepsi bu.
Olay yerinden niye hiçbir şey olmamış gibi ayrıldın Cüneyt?
Şurayı bir daha bir başa alsana Taner ya.
Çok ilginç.
Fatih, kimi arayacağımı bilemedim. Çok merak ettim. Kemal Müdür nasıl?
İyi şu an, iyi. Kendinde. Sağ ol.
Çok sevindim. Çok geçmiş olsun hepinize.
Teşekkür ederim. Aradığın için de sağ ol Nergis.
Fatih, bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Akıncı'yı gördüm. Kemal Müdür'e ilk müdahale Akıncı yaptı.
Görüşürüz Nergis.
Görüşürüz.
Görüntülerin yüklemesi tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Cüneyt görüntülerde kalıyor mu?
Cüneyt ihbar üzerine Lucas'ın adresine gidiyorsa niye hiçbir şey yapmadan olay yerini terk ediyor?
Yani hiçbir mantıklı açıklaması yok.
Yok ya. Adam resmen turist gibi gelip turist gibi gidiyor. Hiç mantıklı değil.
Görüntüden Cüneyt'i çıkarıyoruz.
Nergis, bu görüntüler sadece bizde var. Başka hiç kimsede yok. Bu nasıl bir habercilik başarısı, farkında mısın? Neden kendimize sansür uyguluyoruz?
Çünkü bu görüntüler Cüneyt'i zan altında bırakır. Ne yazacağız haber metnine? Cüneyt'i mi suçlayacağız? Ayrıca belki de emniyetin saklamaya çalıştığı bir şey var, bilmiyoruz ki.
Evet ama tam tersi de mümkün, öyle değil mi? Belki de Cüneyt sepetteki çürük elma.
Evet, ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Eğer şüphelerimiz doğruysa o zaman görüntüleri yayınlarız. Şimdi değil.
Tamam, öyle yapalım.
Yani ben başlıyorum montaja o zaman.
Başla.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.